Bahseder misiniz biraz?
Tabii ben size e, isterseniz yayınlarımızı e, iki kategoriye ayırarak da anlatayım. Bir tanesi YÖS yayınları. YÖS'ü yabancı öğrenci sınavı olaraktan tanımlamıştık. Kapsamında YÖS'ün kırk beş tane zeka sorusu, otuz beş tane matematik sorusu vardı. Takdir ederseniz ki bunların iyi tanımlanması gerekir. Öğrencinin büyük bir kaynağa sahip olması gerekir. Biz özellikle yaptığımız çalışmalarda, yirmi bir yıldan beri yaptığımız çalışmalarda bin dokuz yüz seksen bir yılından bugüne kadar çıkmış sorular, çıkması olası sorular ve öğrencinin neye ihtiyaç duyduğunu bilerekten ürettiğimiz kendi kitaplarımız öğrencinin başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymayacak şekilde yönlendirmesine neden oluyor. Global Akademi'nin YÖS yayınları altı tane. Bunlar özellikle matematik konu anlatımlı direkt hedefe yönlendiren bir kitap. Yani öğrenci bunu çalıştığı zaman otuz beşten otuz ikisini falan yapmaması olası değil. Öğrencinin zaman içinde ihtiyacı duyduğu I Q deneme sınavları var. I Q deneme sınavlarının içinde elli iki tane deneme sınavı var ve bu deneme sınavlarında iki bin beş yüz altmış tane soru var. Bunun yanında özellikle bin dokuz yüz seksen bir yılında YÖS'ün çıktığı süreci düşünürsek, hiçbir yerde olmayan bin dokuz yüz seksen bir yılının sorularından iki bin yedinin sorularına kadar akademimizin bünyesinde şu anda mevcut.
Mahmut Bey, sınavları denemek için bir kaynağınız var mı?
Tabii ki hatta bir kaynak değil, iki tane kaynak oluştu bu sene. Bu geçmiş yıllardaki yapmış olduğumuz deneme sınavlarının bir kitap formatı halinde getirilip öğrencilerimize sunduğumuz ve içinde e, yirmi dört tane deneme sınavının olduğu bir e, sınav. Özellikle iki bin dört öncesinin sınav modülüyle hazırlanmış. Özellikle çok çok önemli bir kaynağı öğrencilerime sunacağım. Bu özellikle YÖS modülünde hazırlanmış, YÖS'ün kapsamında hazırlanmış seksen soru doksan dakika vererek yaptıkları, yanında bir saatlikte Türkçe deneme sınavlarının olduğu ve Global Akademi'nin en son yayını bu. Ben öğrencilerime YÖS setinin bir komple bütün olduğunu önermek istiyorum. Bu altı yayını alan öğrencim YÖS'le ilgili başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymaz. Aslında bin dokuz yüz seksen bir yılından beri var olan ama toplumumuzun her nedense gündemine konmayan, sadece belli insanların faydalandığı bir sınav daha var ki biz buna da Y Ç S diyoruz.
Evet. Nedir anlamı? Hı.
Y Ç S, yurt dışında çalışanların çocukları için üniversiteye giriş sınavı. Bu sınav özellikle Köln'de ve Ankara'da yapılıyor ve yaklaşık e, yaklaşık her sene bin öğrenci alınıyor buradan. Bu bin öğrencinin maalesef kontenjanları dolmuyor. Geçen sene altı yüz kırk iki öğrenci sadece başvuruda yaptı. Daha önceki çalışmalarımızda otuz yedi, işte yüz elli gibi rakamlardaydı. Şu anda öğrencilerimizin ilgisiyle birlikte bu bölümlerde artma oldu. Y Ç S'de genellikle e, sosyal bilimler alanında basın yayın, eğitim, öğretmenlik, ondan sonra uluslararası ilişkiler gibi bölümlere girebiliyorlar ve bünyemizden geçen otuz öğrencinin otuzu da şu anda e, üniversitede. Bunlardan iki tanesinin Boğaziçi'nde olduğunu söylersek, birkaçının ODTÜ'de olduğunu söylersek işin ne kadar ciddiye aldığımızı sanıyorum e, seyircilerimiz anlar. Bunun yanında yine öğrencilerimize çıkan coğrafya soruları var. Ve coğrafya soruları da yine öğrencinin ihtiyaç duyacağı konu anlatımlı ders kitabı. Konu anlatımlı ders kitabını da biz yine öğrencilere yayın olaraktan sunuyoruz. Bunun yanında bir de kitaplarımızın kapağı da orijinal. Dikkat ederseniz hep böyle karikatür ve anlamı var. Sonsuzluk kapısına giren bir e, insan, bir rakamdan bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi bakınız, bu da bu kitap Y Ç S Matematik'tir. Y Ç S Matematik öğrencinin ihtiyaç duyduğu her konuyu anlatan, bol örnekli ve yine yılların deneyimiyle hazırlanmış bir soru. Yine son günlerde çıkaracağımız Y Ç S soru bankamız var ki o da yine öğrencilerimize bu yirmi gün içinde dağıtılacak ve öğrencilerimizden şunu bekliyoruz. Biz